Patates çanaklarını hazırlayan yarışmacımız ana yemeğin beşamel sosu için eriyen margarinde un kavurup süt ekliyor. Ardından patates çanaklarına süzme yoğurt koyuyor. Büyük zorluklarla yapılan patates çanağında yoğurdumuz da hazır.
Yoğurt patates çanağında. Bilmiyorum, ben patates çanağında hiç yoğurt yapma, yemedim yani. Nasıl yapıyorlar onu, kızartıp da mı yapıyorlar? Haşlayarak mı yapıyorlar? Onu artık tadında göreceğiz.
Ana yemek sebzeli köfte kasesine önce salçalı sos, ardından da beşamel sos dökülüyor. Anneciğim, eşin, kızın, ailen seninle dışarı çıkmak istemiyor mu?
Yok, gerçekten istemiyor. Ciddi bir şekilde yani bu kameralar çekiyor diye gerçekten ciddi bir şekilde istemezler bende.
Peki neden?
Kavgacı bir tip olduğum için. <laughs> Haksızlığa gelemediğim için.
Neden kavga ediyorsun?
Ya otobüse mesela biniyorum. Binerken mesela diyelim ki ben böyle dikiliyorum. O geliyor arkadan vuruyor. İnsan bir dönem özür dilerim veya otobüs dolu. Yok abi gidiyor. Ondan sonra diyorum pardon desene diyorum. O da yok. Hiç, o cevap vermiyor.
Metrobüste kaç kere sakatlandı.
Ben de bazen ağzımı bozuyorum. Bazen kavga ediyorum.
Ana yemeği fırına veren gelinimiz kaytaz böreğinin hamurunu açmaya başlıyor. Rabia, kaytaz böreğinin iç harcına domates konur mu?
Benim izlediğim çoğu tarifte koyuluyordu. Onun da sebebi şey, e, kıymasının üstünde kurumaması için.
Elde yağlanarak açılan kaytaz böreğinin hamur bezeleri sarılarak son şeklini aldıktan sonra fırın tepsisine yerleştiriliyor. Bakalım şekli nasıl olacak? Diğer gelinlerimiz başarılı olamadı.
Olamamış. Ben de olamazsam bir şey olmaz herhalde. Olursam da çok iyi olur.
Ben bile kayınvalidelerden korkuyorum gelin hanım. İlk kez kaytaz böreği yapan yarışmacımız yağlı bezeleri açıp hamura şekil verdikten sonra iç harcını koymaya başlıyor. Gelin hanım, iç harcı köfte gibi oldu. Daha az koyup yapman gerekmez mi?
Tarifte öyle gösteriyorlar ya.
Haftanın yemeğini tamamlamaya çalışan gelinimiz kaytaz böreğinin iç harcını şekil verdiği hamurların üstüne koymaya devam ediyor. Rabia, başardın sanki.
Tabii ki yani.
Ne zaman pişireceksin?
E, ana yemeğimden sonra.
Kaytaz böreği e, bu haftanın e, menüsünde olan bir şey. Fena değildi. Yani e, hepsini bir yapınca, yani hepsini görünce ona karar vereceğiz.
Şimdi salatamızla tatlımız kaldı. Bir de masamız kaldı.
Salatadan sonra masayı kuracağım, sonra tatlıyı yapacağım.
Düğününüz nasıl oldu gelin hanım?
Bizim düğün olmadı, nikah oldu.
Düğün yapmadınız mı?
Yapmadım, ben kendim istemedim.
Neden?
İnsanları eğlendirmek için para harcayamam yani.
Onun için düğün salonu parasını balayına gittiler.
Evet.
Balayına nereye gittiniz?
Bodrum'a gittik.
Bodrum'a gittiler.
Anneciğim içinde bir ukde kalmış sanki.
Yok.
Yo, nişanımı salonda yaptım.
Yok, ben saygıyla duydum. Çünkü ben de düğün salonunda yapmayan dediği gibi bunlar bizim zaman balayı yoktu yani, öyle şeyimiz yoktu, bilme şeyimiz. Bunlar da balayına gideceğiz. Ben de tamam dedim. Orada ona vereceğim parayı. En basayı eğlenirsiniz.
Peki takı takıldı mı?
Tabii nikahta takılan gelenler taktı yani, nikah salonunda takıldı.
Sen ne taktın?
Ben bilezik taktım.
Kaç tane taktın?
Kaç tane taktım? <laughs> Unuttum. İki tane mi?
Üç tane.
Üçer tane de taktık.
Başka bir şey?
Bir de şey taktılar, Osmanlı tuğrası var ya.
Anneciğim, sen gelinine hiç karışmıyor musun?
Yok, gerçekten karışmıyorum. Ben kızıma da karışmam, oğluma yani şey, hiçbir şekilde karışmam. Ha, bana karşı bir yanlışları bir şeyler olmadığı için karışmam. Her şeyime saygı duyarlar. Ben de onların şeylere saygı duyarım.
Gavurdağ salatasına devam eden gelinimiz domates ve maydanozdan sonra yeşil biber, salatalık ve soğan doğruyor. Gavurdağ salatası da bitti galiba.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi soframı kurmaya gideceğim.
Hadi o zaman doğru masaya. Nihayet masamıza geldik. Bu arada bayağı zamanın var gelin hanım.
İnşallah tatlımı da yetiştirirsem.
Bunlar senin kendi yemek takımların mı?
Evet, kendi takımlarım. Çiçeği kendim yaptım.
Böyle şeyler yapar mısın?
Çok severim el emeği şeyleri. Kendim de çok fazla yapıyorum.
Yarışmacımız servislerini açtıktan sonra yemek takımlarını yerleştiriyor.
Salatamız sadece bir tek içinin şeyleri kaldı işte, baharatları kaldı. Bir de tatlımız kaldı.
Gelin hanım, çift servis mi açacaksın?
Çift servis. Ben...
Çift bıçak, çift çatal.
Hayır. İki tane
Eyvah, incilerin döküldü. İncilerini bilerek dökeni de ilk defa görüyorum. Tarz mı yapıyorsun?
becerebildiysem evet.
Bardaklardan sonra kaşık, çatal ve bıçaklar yerleştiriliyor. Misafir ağırlamayı sever misin?
Severim ama ben çalıştığım için evime çok fazla misafir gelmez. Hiç gelmiyor diyebilirim.
Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz suları doldurduktan sonra mumları yakıyor.
Hadi.
Eyvah, mumları bile yakamadı.
Yaktım, bunlar yeni, o yüzden böyle.
Tamam, öbürünü de yak. O şeylerini kaldır, uçlarındaki şeyleri kaldır yukarı.
Ne kaldı?
Tatlım kaldı sadece.
Rabia, ana yemeğe baksana kızım.
Koş Rabia, koş. Eyvah, yandı mı yoksa?
Yok, yanmadı yanmadı.
Ana yemek sebzeli beşamel soslu köfte kasesi fırından çıkarılıyor.
Bir tekrar pişireceğim ya kaşar koyup servis sırasında.
Ana yemeği fırından çıkaran gelinimiz yerine haftanın yemeği kaytaz böreğini koyuyor. Şimdi ben bundan yiyebilir miyim?
Şu an tam pişmedi.
Kadayıf dolmasında kullanılacak cevizler rondodan geçiyor.
Üzerimi değiştireceğim.
Çabuk anneciğim, çabuk! Tatlıya devam eden gelinimiz taze kadayıfların arasına ceviz sarıyor. Yağda mı kızartacaksın?
Evet. Şerbetim hazır zaten.
Zamanın kalırsa mutfağı toplayacak mısın?
Kalırsa toplarım ama giyindikten sonra toplayabiliyor muyum?
Tabii ki.
Giyindikten sonra toplarım.
Şerbetini ne zaman dökeceksin?
Şerbeti dökmeyeceğim. Kısa ocaktan alır almaz üç dört dakika bekletip çıkaracağım.
Kadayıf dolmaları çırpılan yumurta sarısına bulandıktan sonra kızgın yağ bırakılıyor.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Gözümüz yollarda kaldı, geciktin.
Üzerimi giymeye gittim.
Kaşar peyniri getirsene bana şurada.
Dolapta mı yavrum?
Hayır hayır burada arkada arkada. Anne tezgahın üstünde, tezgahın üstünde.
Aşkım olsa vereceğim.
Bak şurada dipte dipte görüyorsun siyah. Bak ben görüyorum buradan.
Nereden görüyorsun?
Anneciğim çöp kovasının arkasında.
Hayır hayır ya.
Ha yok orada.
Bak burada burada bak may, may, dereotunun yanında konuşamadım.
Tatlıyı tamamlamaya çalışan Rabia kızaran kadayıf dolmalarını hemen şerbete alıyor.
Varmış onun altı beyaz bir tanesi.
Anneciğim kadayıfları erken çıkarmıyor mu?
Daha hiç kızarmadı anneciğim.
Hayır hayır iyi.
Aşkım beyaz bak hatları bak görünüyor anneciğim.
Ama yani her tarafı kızarmaz ki.
Kayınvalidesinin uyarısına rağmen gelinimiz kadayıf dolmalarını kendi bildiği gibi kızartmaya devam ediyor.
Kadayıfı tam pişerse, şerbeti yerinde olursa, kıvamı, şeyi, her şey yerinde olursa güzel. Tam kadayıf sevdiğim bir tatlı yani.
Kaymak eşliğinde kadayıf dolması. Onu herkes de yapamaz. Kadayıf dolması biraz zordur. Yani güzel düşmesi lazım. Kızartması, şerbetini çekmesi.
Gavurdağ salatasının cevizlerini koyan gelinimiz patates çanağında yoğurtların üstüne maydanoz yerleştiriyor.
Süslemeleri bile önceden yapıyorum, hiç bekletmeyeceğim.
Rabia şunları al anneciğim yanıyor.
Ay yapışmış bu buraya.
Yemeklerin bitti mi?
Evet giymeye gidiyorum. Gelince onları çıkaracağım.
Ama onu oradan çıkarsaydın ya.
Bir şey olmaz, o şerbet.
Ha.
Hadi Rabia koş!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.